Evet, selam arkadaşlar. Bugün 3, 4, 5 AYT Matematik'te logaritma konusuna başlayacağız. Logaritma bildiğiniz gibi AYT'de ortalama 2 tane sorunun çıktığı bir konu. Bundan sonraki dizilerde, limitte, türevde de karşımıza çıkabilir. O yüzden dikkatli öğrenmekte fayda var ve oldukça da kolay bir konu. Hani zor bir tarafı yok. Birkaç tane basit kural var. Onlar da eğer iyice öğrenirseniz çıkan logaritma sorularını rahatlıkla yapabilirsiniz. Tabii soruya geçmeden önce kısa bir konu özeti yapalım, hatırlatalım. Bilmeyen arkadaşlar vardır veya bilip de unutanlar vardır. Şöyle hatırlatma amaçlı birkaç tane kural vermiş olalım. Birinci kuralımız şu arkadaşlar. Eğer tabanla sayı aynıysa sonuç 1 olur. Yani logaritma 5 tabanda 5 eşittir 1 oluyor. İkinci kuralımız şu. Taban ne olursa olsun, tabi 0 ve 1 olamıyor bunlar da biliyorsunuz. Buradaki sayı 1 olursa sonuç her zaman 0'dır. Hatta bunun ispatını da şu kuralı hatırlatarak yapalım. Yani hem kuralı vermiş olalım hem ispatını yapmış olalım. Üçüncü kuralımız olsun. Bu C'yi getirip A'nın üzerine koyarak A üzeri C eşittir B. Yeri geldiği zaman bunu da kullanabiliriz. Şimdi ispatını yapalım. Hemen getirip üzerine koyduğumuzda A üzeri 0'ın 1 olduğunu zaten biliyorsunuz. Dolayısıyla sonuç 0 çıkmalı diyoruz. Evet, dördüncü kuralımız arkadaşlar, eğer tabanda 10 varsa bu 10 yazılmaz. Biz buna bayağı ya da adi logaritma diyoruz. Yazılmadığı zaman 10 olduğunu bileceksiniz. Bir de ln yani ln ile gösterilen logaritma var. Onun tabanında da e var, yazılmaz. Yani normalde logaritma e tabanında x. Bunun orijinali bu. Fakat burada e olduğu zaman logaritma yerine ln yazılır. Ama biz bunu gördüğümüzde tabanda bir e sayısı, biliyorsunuz e sayısı yaklaşık olarak 2,718'li bir sayı. İrrasyonel bir sayı, pi sayısı gibi, aklımızdan çıkmasın. Dolayısıyla logaritma 10 dediğimizde bunun birinci kuralla ilişkisini hatırlayıp tabanda 10 vardır 1. İşte ln e dediğimizde tabanda e vardır 1 olduğunu unutmayacağız. Beşinci kuralımız logaritma a tabanda b. B'nin arkadaşlar bir üssü olursa üs katsayı olarak başa geliyor.
Hatta bununla ilgili hemen bir tane örnek yapalım. Mesela 2 tabanında 8. 8'i hemen 2'nin küpü olarak yazıp şu 3'ü başa alacağız. 3 çarpı logaritma 2 tabanında 2. Bu da zaten birinci kuraldan 3 çarpı 1, o da 3 olacak. Tabi işlemleri yaptıkça artık biraz daha pratikleşeceğiz. Bunların aynı olduğunu görünce sorunun cevabının sadece üstteki sayı eşit olduğunu fark edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde zaman kazanmış olacağız. 5. kuralı verdik. 6'yı da verip şimdilik bitirelim. Yeri geldikçe kuralları vereceğim yine. Eğer hem A'nın üstünde hem de B'nin üstünde arkadaşlar üs varsa üstteki bölü alttaki gibi düşünüp x bölü y çarpı logaritma A tabanında B diyeceğiz. Evet, şu an bu soruyu çözebilmemiz için fazlasıyla kural verdik arkadaşlar. Şimdi gelelim sorumuzun çözümüne. Bunun tabanı 2 olduğu için yukarıdakini de 2'ye benzetmeye çalışacağız. O zaman 4'ü 2'nin karesi olarak yazıyoruz. 27'yi de 3'ün küpü olarak yazıyoruz. Normal kurala göre 2'yi başa alıp 2 tabanında 2, burada da 3'ü başa alıp logaritma 3 tabanında 3 diyoruz. 2 tabanında 2'nin 1 olduğunu, burada da 3 tabanında 3'ün 1 olduğunu hatırlarsak 2 çarpı 1, 3 çarpı 1 ve cevabımız 2 artı 3'ten 5 olur diyoruz. Tabi biraz daha pratik yaptıysanız eğer veya burayı tam özümsediyseniz ara işlemleri yapmadan bunun sonucunun 2, bunun sonucunun 3 olduğunu görüp hemen cevaba 5 diyebilirsiniz. Bu şekilde zamanda kazanmış olursunuz. Evet, ikinci sorumuzda arkadaşlar biraz önce vermiş olduğum kuralı hatırlayacağız. Şu 4'ü getirip 3'ün üzerine yazdığımızda logaritma ortadan kayboluyor ve x'i 3 üzeri 4'ten 81 olarak bulmuş oluyoruz. Bakın logaritma ile üstel fonksiyon birbirinin tersi. Dolayısıyla buradaki sayıya ulaşmam için üstele çevirmem lazım. Çevirdiğimiz zaman da cevabı bulmuş oluyoruz. İkinci bir yol. Şimdi logaritma 3. Bunun sonucu 4 çıkmış arkadaşlar. Az önceki kuralları hatırlarsanız tabanla sayı aynı olduğu zaman 1 oluyordu. Tabanın üstündeki sayı da sonuca eşit oluyordu. O zaman bunun sonucu 4 çıktıysa demek ki şurada 3 üzeri 4 olmalı. 3 üzeri 4 de tabii ki 81 olarak karşımıza çıkıyor.
Üçüncü sorumuzda arkadaşlar dikkat ettiyseniz burada 1 var. Burada 1 olduğu zaman tabanda kaç olursa olsun cevabımız 0 oluyordu. Artı şu kısmı bilmiyoruz. Bilinmeyen var çünkü. Eşittir 2. Tabi 0'ı dikkate almadığımız zaman logaritma 3 tabanlı x 2 çıkıyorsa ya 9 olur diyeceksiniz ya da 2 getirip bunun üzerine koyarak 3'ün karesinden 9 diyeceksiniz. Sorunun cevabı Edirne olur. Evet, dördüncü sorumuzda arkadaşlar. Bunları ayrı ayrı yapmalıyız. Buradaki 1 bölü 8'i 2'nin kuvveti olarak düşüneceğiz. 8 2'nin küpü ama paydada olduğu zaman üssü eksi olarak yazıyorduk. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa mesela 2 üzeri eksi 1 1 bölü 2. 2 üzeri eksi 2 1 bölü 2'nin karesinden 1 bölü 4. İşte 2 üzeri eksi 3 1 bölü 2'nin küpü, o da 1 bölü 8 şeklinde düşünülür. Kolayı şu, 8'i 2'nin küpü gibi düşünüyorsunuz. Paydada olduğu zaman hemen yukarıya eksili olarak çıkarıyorsunuz. Çarpı, burada 27 var. Az önceki soruda da yapmıştık. 3'ün küpü şeklinde düşünüp tabanla sayı aynı. Buradan eksi 3, buradan da 3. Çarptığımız zaman sorunun cevabını eksi 9 olarak bulmuş olacağız. Beşinci sorumuzda arkadaşlar sonucun 1 çıktığını görüyoruz. Logaritmada sonuç ne zaman 1 oluyordu? Tabanla sayı birbirinin aynısı olduğu zaman. Tabanda 2 var, o zaman bunun da 2 olması gerekir. Logaritma 4 tabanında x eşittir 2 olur. Ya böyle düşüneceğiz ya da şu 1'i getirip 2'nin üzerine koyduğumuzda şu ifade eşit olacak. Yani 4 tabanında x ne eşit olur? 2 üzeri 1. O da 2. Aynı kuralı burada da uygulayacağız. X eşittir 4 üzeri 2. O da 16 yapar diyoruz. Evet, 6. sorumuzda arkadaşlar köklü bir ifade var. Bunu normalde arkadaşlar kök 5'i 5 üzeri 1 bölü 2 şeklinde düşünürüz. Bakın birkaç farklı yoldan anlatacağım bunu. Birinci yolumuz bu olsun. Kök 5'i 5 üzeri 1 bölü 2 yazarız. 1 bölü 2 başa alınır. 5 tabanında 5, bu zaten 1 olduğu için 1 bölü 2 çarpı 1'den sorumuzun cevabı 1 bölü 2 çıkar. Bu birinci yol. İkinci yolumuz Şu. Hatta bunu kural olarak vereyim arkadaşlar. Oldukça işe yarayan bir kural. Logaritma a tabanında b. Bu iki sayıya da aynı işlemleri yaptığınız müddetçe hiçbir sorun çıkmıyor. Yani ben bunun karesini mi aldım? O zaman bunun da karesini alacağım. Ya da bunun küpünü mü aldım? Ben de küpünü alsan yine bir sıkıntı çıkmıyor. Ya da burada karekök mü aldım? Mesela b karenin karekökünü aldım. O zaman a karenin de karekökünü alınca yine sorun çıkmayacak. Kare ile kök birbirini götürür. Burada da kare ile kök birbirini götürür. Bakın en baştaki ifadeye ulaşmış oluruz. Dolayısıyla bunun üstüne ne yapıyorsanız bunun da üstüne aynı şeyi yaptığınızda sonuç değişmiyor. Peki bu soruda uygulayalım. Burada ne yapsak işimize yarar? Kök her zaman sıkıntı çıkarır diye düşünen arkadaşlarımız varsa o zaman kökten kurtarmaya çalışacağız. Kökten kurtarmanın yolu nedir? Kökün derecesi kadar üs almak. Yani karesini alıyorum. O zaman bunun da karesini alıyorum. Kök 5'in karesini aldığım zaman 5 olur. Burada da 5'in karesi 25 veya 5'in karesi olarak düşünürsünüz. Sonra bildiğimiz kuralı uygulayacağız. Üsler bölü mü öne yazılır. Yani katsayı olarak alınır. 1 bölü 2. Üsttekini üste yazıyorum. Alttakini alta yazıyorum. 5 tabanda 5. Bu yine 1 olduğu için sorumuzun cevabını 1 bölü 2 olarak yapmış olacağız. Başka bir yol. Bunu da anlatayım. Arkadaşlar burada kök 5 var. Eğer siz 5'in kök 5'in karesi olduğunu biliyorsanız 5 yerine kök 5'in karesi de yazabilirsiniz. Yine burada 1 varmış gibi düşünüp 1 bölü 2 çarpı logaritma kök 5 tabanında kök 5. Bunun yine 1 olduğunu görüp sonucu 1 bölü 2 olarak bulmuş oluruz. Evet, 7. sorumuzda arkadaşlar tabanda 5 var, burada 25 var. O zaman ne yapacağız? 25'i 5'in kuvveti olarak yazacağız. 5'in karesi olarak yazdım. Üssün üssü alındığı zaman üsler çarpılır biliyorsunuz. 2x yapar. Üs başa alınır. Zaten bunların aynı olduğunu bildiğimiz için burası doğrudan 2x yazılabilir. Kaç eşitmiş? 10'a. O zaman 2 ile 10 sadeleşir ve sorunun cevabını 5 bulmuş oluruz.
8. sorumuzda arkadaşlar 2 üzeri x eşittir 10 diyor. X hangisidir? Şıklara baktığınızda logaritma görüyorsunuz. Bu üstel fonksiyon. Üstel fonksiyondan x'i çekmenin yolu logaritmaya çevirmek. Peki buraya baktığımızda taban 2. Size bir ipucu. Üstel fonksiyonda taban kaçsa logaritmada da taban o olacak. Yani burası 2 ise o zaman logaritmanın tabanı da 2 olacak. Şıklara baktığımızda bunun tabanında e var, olmaz. Bunun tabanında e var, olmaz. Bunun tabanında yazılmadığı için 10 olduğunu biliyoruz, olmaz. Bunun tabanında 2 var, olabilir. Bunun tabanında 10 var, olmaz. Bakın daha işleme devam etmeden sorunun cevabını şıklardan rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi devam edelim. Normal çözüm yoluyla gidiyoruz. Tabanda 2 var. 2 üzeri x eşittir 10 dediğine göre arkadaşlar 10'u buraya, x'i de buraya koyuyoruz. Ha, yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım kaygısına düştüyseniz eğer sağlamasını yapın. X'i getirip bunun üzerine koyduğunuzda şu sayıyı elde edebilmeniz lazım. Elde edebiliyor musunuz? Evet. O zaman sorunun cevabını doğru bir şekilde bulmuş oldunuz. Ya da şıklardan gidersiniz. X'i soruyor ya. Bunun x olduğunu düşünün. Burada kaç var? 10. Getirip üzerine koyun. 2 eşittir 10 üzeri x. Uydu mu? Uymadı. O zaman bu olmaz. Diğerlerini de deneseniz olmayacak. D'den devam ediyorum. X eşit olduğunu düşün. Getirip koy buraya. 2 üzeri x eşittir 10. Veriyor mu? Veriyor. O zaman bu şekilde de cevabı bulabiliriz diyoruz. 9. sorumuzda arkadaşlar ifadesinin sonucu nedir diye soruyor. Şimdi burada basit bir kural devreye giriyor. Logaritmada arkadaşlar buradaki çarpı durumundaki ifadeyi aynı tabanda olmak şartıyla toplamaya çevirebiliriz. Yani A tabanında B, A tabanında C. Bunun tersi de doğrudur. Bu şekilde ayrı ayrı yazılan ifade varsa tabanlar aynı olduğu müddetçe ortak parantezi almış gibi düşünün. Logaritma A parantezini alıyormuşuz gibi düşünün. Ama artıyı çarpıya çevirerek yazıyoruz. Şimdi soruya baktığımızda toplam durumunda uyuyor mu? Uyuyor. Tabanlarına bakalım. İkisinin de tabanı 10. O zaman kuralı uygulayabiliriz. Logaritma 10 tabanında 2 çarpı 5. 2 çarpı 5. O zaman ne oldu? Logaritma 10 tabanında 10. Bunun da zaten 1 olduğunu biliyoruz.
Arkadaşlar burada önemli bir kural daha hatırlatacağım size. Özellikle logaritma 2, logaritma 5 üzerinden. Şimdi logaritma 10'un 1 olduğunu biliyoruz. 10 sayısını 2 çarpı 5 gibi düşünürsek az önce toplama şeklinde yazılabildiğini söylemiştik. O zaman logaritma 2 artı logaritma 5 şeklinde yazabiliriz. Fakat bazı sorularda sadece logaritma 2 verilir. Ama soruda logaritma 5'li bir cevap istenir. O zaman biz logaritma 2'yi burada yalnız bırakıp log 5'i karşıya atıyorum. Bu şekilde de bir eşitlik yazabiliriz. Ya da tam tersi. Logaritma 5'i yalnız bırakırsınız. Logaritma 2'yi karşıya atarsınız. Yani bundan sonraki sorularda isteyen ezberlesin bunu. Bakın ezberlerseniz daha pratik. Hemen pat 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 zaman kaybetmeden yazarsınız. Logaritma 5 yerine 1 eksi logaritma 2. Logaritma 2 yerine de 1 eksi logaritma 5 yazabiliriz. Evet, 10. sorumuzda arkadaşlar 4 tabanla 8, 27 tabanla 9. Aslında sırıtıyor bunlar çünkü ikisi de birbirinin kuvveti şeklinde yazılabilir. 4 2'nin karesi, 8 2'nin küpü çarpı 27 3'ün küpü, 9 da 3'ün karesi olarak yazılırsa. Üsler arkadaşlar şöyle yapalım. Gerçi aynı renk oldu bunlar ama olsun. Bunları başa 3 bölü 2 çarpı logaritma 2 tabanlı 2 şeklinde yazabiliriz. Aynı şekilde 2 bölü 3 çarpı 3 tabanlı 3. Şunların 1 olduğunu biliyoruz. Artık yazmamıza gerek yok. 3 bölü 2 çarpı 2 bölü 3. Bunlar da birbirini götürür. O zaman sorunun cevabı sadece ve sadece 1 olur diyoruz. 11. sorumuzda arkadaşlar. Çok basit bir kural devreye giriyor. Oldukça kolay bir kural. Kuralımız şu: A tabanında B çarpı. Bakın neyle bitti? B ile. O zaman B tabanla başlayan başka bir logaritma geldiği zaman bunlar birbirini götürüyor. A tabanında C kalıyor. Ya da bu devam edebilir böyle. Bakın B ile bitti, B ile başladı. C ile bitti, C ile başladı. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz bunu. Şu an için 3 tane yeterli. Eğer böyle bir durum varsa bunlar birbirini götürüyor. En baştaki ile en sondaki kalıyor. A tabanında D kalmış oluyor. Şimdi gelelim soruya. Soruya baktığımızda 5 ile bitmiş, 5 ile başlamış. O zaman bunlar birbirini götürür. Ne kalır geriye? 3 tabanda 9. Bunda zaten 2 olduğunu biliyorsunuz. Çünkü 9 yerine 3'ün karesi yazdığımızda sorunun cevabını 2 olarak görmüş oluruz.
12. sorumuzda arkadaşlar ln var. Ln dediğimiz e tabanda logaritma. Şimdi bu ifadeyi biz e üzeri eksi 3 olarak yazalım. Bunu da e üzeri 1 bölü 2 şeklinde. Şimdi tabanda da e olduğunu biliyoruz ya. O yüzden bunun cevabı sadece eksi 3. Bunun cevabı da 1 bölü 2 olacaktır. Burada da kısa yoldan payda eşitleyelim veya normal payda eşitler gibi düşünelim. Eksi 6 artı 1 bölü 2'den sorunun cevabını eksi 5 bölü 2 buluruz. Evet, 13. sorumuzda arkadaşlar az önceki toplama kuralını hatırlarsanız burada da çıkarma kuralı devreye giriyor. Çarpma toplamaya dönüşüyordu. O zaman bölme de çıkarmaya dönüşüyor şeklinde düşünebiliriz. A tabanında B, A tabanında C. Yani bu çift taraflı düşünülsün. Bölme olduğu zaman çıkarmaya, çıkarma olduğu zaman bölmeye dönüştürebiliriz. Peki soruda ne var? Çıkarma. O zaman bölmeye dönüştüreceğiz. Yani iki tabanda logaritma parantezini alıyormuşuz gibi düşünün. 80 bölü 5. Bunu birazcık uzatıp bölü şeklinde düşüneceğiz. 80'i 5'e böldüğümüzde 16, 16'yı da 2'nin 4. kuvveti şeklinde düşünürsek sorumuzun cevabını 4 bulmuş oluruz. Evet, 14. sorumuzda arkadaşlar yine oldukça basit bir kural sorusu. Kuralımız şu. Üstel fonksiyon şeklinde yazılan, bakın burası üstel fonksiyon şeklinde yazılmış. Buradaki tabanla, yani üstel fonksiyonun tabanıyla logaritmanın tabanı aynıysa sorunun cevabı buradaki ifadeye eşit oluyor. Yani burada kaç var? 16 var. O zaman bu sorunun cevabı doğrudan 16'dır diyebiliriz. Taban, taban. Aynı mı? Aynı. O zaman bunlar komple gidiyor. Cevap 16 oluyor diyoruz. 15. sorumuzda arkadaşlar normal bir fonksiyon verilmiş, logaritmaya bağlı. F2 ile f7 bölü 5 istiyor. Yani f'de 2 yaz diyor. Getirip yazalım. Logaritma 2 tabanında x gördüğüm yere 2 yazıyorum. Çarpı 7 bölü 5 yaz diyor. Getirip yazalım. 2 tabanında 7 bölü 5 eksi 1. X gördüğüm yere yazıyorum. 2'den 1 çıktı, 1 olur. 2 tabanda 1 çarpı logaritma 2 tabanda. Burada işlem yapsanız da olur, yapmasanız da, çünkü 2 tabanında 1'in 0 olduğunu eğer hatırlarsanız gerisini yapmanıza gerek kalmaz. Çünkü sonuç zaten 0 olacaktır. Cevabımız Edirne. Yapmış olsaydınız çok bir şey değişmezdi. Önemli olan burayı biliyor olmanızdı. Bunun aynısını yazsak da sonuç yine 0 olur.
16. sorumuzdayız arkadaşlar. Gidişatı buradan da yapabilirsiniz. Taban değiştirme yapıp ters çevirerek de yapabilirsiniz. Önce buradan gidelim. 8 gördüğüm yere 2'nin küpü yazdım. Burada 2'nin üzerinde 1 olduğunu hatırlayarak 1 bölü 3 çarpı logaritma 2 tabanda 2 yazabiliriz. Bu zaten 1 olur. 1 bölü 1 bölü 3. Bu da ters çevrilip çarpıldığı zaman sorunun cevabını 3 bulmuş oluruz. Ama bunu bir tık daha pratik yolla yapabiliriz. Taban değiştirme kuralı dediğimiz taban değiştirme kuralı. Bir kuralımız var. Onu verelim. A tabanında B'yi eğer ben B tabanında A şeklinde kullanmak istiyorsam hemen ters çevireceğim. Ya da tam tersi, burada 1 bölü logaritma 2 tabanında 5 var mesela. O zaman bu ikisini ters çevirip 5 tabanında 2 yazabilirim. Oldukça kullanışlı bir kural. Hatta ÖSYM'de bu tarz soruları seviyor arkadaşlar. O zaman biz bunu nasıl yazacağız? 8 tabanında 2 idi, ters çeviriyorum. Ne olur? 2 tabanında 8 olur. Zaten 8 2'nin küpüydü. Tabanları aynı. O zaman sorunun cevabı 3 olur diyoruz.